Merhaba arkadaşlar. Bugün Marvel Şampiyonlar oynuyoruz. Bu benim ilk videom ve yanımda e, kuzenim Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Hmm, hoş bulduk, hoş bulduk. Hadi e, şa- şampiyonlar oynuyoruz. Eren'in en sevdiği oyun değil mi Eren?
Evet.
Eren e, Kara Panter'in çıkmasını istiyordu. Biz öğrenme aşamalarını geçtik ama çıkmadı Kara Panter. Örümcek Adam'dan de e, şey çıktı. Ad, adını unuttum şimdi. Görürsünüz şimdi. E, girelim hadi oyuna. Şu an ben daha ilk birinci teslimdeyim. Ben doğrusu bu oyunu bitirdim. Ama tekrar başlıyorum. Macera işte adamlarımız bunlar. Maceraya başlıyoruz. E, nasıl bir nasıl bir güzel olacak değil mi bu oyun?
Evet.
İlk videom olduğu için biraz şey olabilir. Kötü olabilir. Ondan şey yapmayın. Şu yani şu kötü kötü şey yapmayın. Hadi başlayalım oyuna. Kara Panter'e karşı oynayacağız. Ki buraları atlıyorum ben. Bunları istemiyor. Zaten Türkçe oyun. Türkçe destekliyor. Siz bu oyunu yüklemenizi isterim. Ben daha şeydeyim işte. Gösteriyorlar oyunu. Başlayalım savaşa. Ben bu oyunu bitirdim ama böyle iki üç tane harita kaldı üstünde. Onlar da onlar da yap, yapacağım yani. Bu, bu oyunu çekeriz. Beğenirseniz bu oyun her zaman gelir. Yani güzel olacaktır bence. Beğenirsiniz. Hadi başlayalım. İlk beni dövebilir. Ama şimdi onun ağzını kıracağım. Yedinci darbe, sekizinci darbede durdu. Anamasını yaptım. Al sana. Ölecek şimdi. Bu ilk, ilk bölümler zaten basit, çok basit hem de. Siz bu birinci harita bitecek. İkinci haritayı göreceksiniz. Çok zor. Son haritada öyle bir zor ki hemen ölüyorsunuz. Adamlar çok iyi olması lazım. Ama o zaman da benim çok güzel çok güzel adamlarım vardı. İşte hepsini yeniyordum. Çok güzel, size söyleyeyim. Siz de bu oyunu oynamazsınız bence. Müthiş bir oyun. Hadi şimdi de bir yıldızlı adamız bu. Adı ne bilmiyorum. Siz Mar Marvel, Marvel filmini izliyor musunuz acaba? Mar Örümcek Adam. Marvel Şampiyonlar filmi var bir tane. O da çok güzel bir oyun. Oyun yok, film. Örümcek Adam'la savaştıracağım. Adı neymiş? Cezalandırıcı. Bizimki Örümcek Adam. Yeneriz kesinlikle. Bu Örümcek Adam da en iyi örümcek, en iyi örümcek adamlardan. De, iyi dövüyor adam. Değil mi Eren?
Evet.
Sen niye hiç konuşmuyorsun? Hı? Konuşsana biraz. Bir de Eren, Eren'in elinde kuzenimin işte şarkı var. Döndürüyor orada. Değil mi?
Hı hı.
Sen de şimdi oynarsın.
Hı hı.
Şu adamı gidelim. Dördüncü darbe. Zırhını kırdım. Bunda zırh mı var lan?
Çok merak ettim. Benimki de bir canı.
Özel
Öleceğim dur. Çat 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 gelişine. Wow, cezalandırıcının ağzını kırayım. Hiddet. Zırh kırdım. Koru koru kendini.
Gitsene.
Çok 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 çok. Ve özel gücümü kullandım, bitti. Evet. Nasıl ama duvarı kırdım. <laughs> Bu ama bu duvarda, duvarları kırma olayı çok komik ya.
Evet.
Ba başka bölümlerde bir baktım. Bir vurdum direkt kırıldı. <laughs> Adam bir orada ölür mü? Direkt kırılıyor ya.
Hı hı.
Şimdi sen de oynayacak mısın?
Hı hı, oynadım.
Tamam dur açayım şimdi. Burada çoğu mistik şampiyon diyor. Demek ki özel güçleri var. Kaptan Amerika'ya karşı savaşacaksın.
Hı hı, tamam.
Biz de adamı seçelim. Ben bu Kaptan Amerika'nın bende olmasını çok seviyorum. Bir de şey. Neydi onun adı?
Şahin
Ha, Şahin Göz. Şahin Göz de çok seviyorum ben. Şimdi bunlar değil de şunlar. Bunu bir iyileştirelim. Böyle kalmasın. İyileştirme iksirimiz var mı? Bir tane varmış. İksirmek değil mi? Kullan. İki seviye sağlık iksiri kullanın. Tamam o zaman şimdi bunu savaştırıyoruz. Al bakalım. Ama bak ölme ha.
Tamam.
Ölmezsin lan, sen de bu oyunu çok, çok iyi oynuyorsun değil mi?
Hı hı.
Sen tabletine yükleyecektin bu oyunu, yükledin mi?
Yükledim.
Aferin, iyi yaptın.
İkincideyim.
Üçüncü.
Hı hı.
Üçüncü. Üçüncü harita.
Hı hı.
İyi iyi. Üçüncü harita bayağı zor değil mi?
Hı hı.
Üçüncü.
Adamlarım öldü.
Bütün adamlar değil mi? İle, ona bas ettiğini sonra şey yapıyorsun. Bak aferin lan, iyi dövüyor. O bizim canımızı alırız götürüyor değil mi? Hı hı. Hiç ben gidemedim. Evet bu bak. Uf, kanamasını yaptık öldü artık. Çat. Bir tane vur. Kendisi öldü zaten, kanamasını var. <laughs> Macera bitti. Şimdi sen, sen bir kristal açarsın.
Tamam.
Seviye iki yükselme oldu. Kristalimiz var mı? Gelmiştir bence bir tane. Macera kristali açarız. Bakalım, evet. Macera kristali varsa söyleyeyim ben. Çünkü macera bittiğinde her zaman macera kristali veriyor. Bence vardır. Biz bu arada ben bitirdim derken haritaları bitirdim. Oyunu tamamıyla bitirdim de haritaları iki üç tane böyle bir üç harita falan kaldı.
Kristal, kristal, kristal.
Evet, kristal macera, macera kristali. Eren sen de sen de harita değil mi? Yoksa küçük kutu yerler var ya, onlardan değil.
Hı hı.
Harita mı?
Hı, harika.
Ha, tamam iyi o zaman. Kristal aça bas.
Hı, kristal aç.
O değil lan şu. Heh. Gelmiyor mu lan önünde, gözünün önünde?
Dur aç bakayım şunu. Bas. Ne bastın? Çek onu. İnşallah güzel bir şey gelir. O yetmiş beş yüz yirmi beş var ya, bas üstüne.
Hı hı.
Bakalım ne geliyor. Para gelsin ya. Para da iyi.
Hı hı.
Şu beş yüz yirmi beş gelseydi uf çok iyiydi ya. yetmiş beşlik şey geldi. Mükemmel İzo X geldi. Şampiyonları yükselttik. Ha tamam, onu da yükseltelim şimdi. Geçmişken. yetmiş beşti değil mi? Evet. Evet, evet. Bam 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 bam. Şimdi hangisini yükseltelim sen seç. Örümcek adam mı?
Hı hı.
Bir dakika dur. Yükseltemez. Tamam. Biraz şunu kullanalım. Direkt hem de şunu kullanalım. Bir tane de şu yetmiş beş. Direkt şunu kullanalım. Hepsini şöyle kullanalım. Direkt şunu. Bas. Tamam. yüz yirmi beş değil de şey kullanalım. Diğerine. yüz on dokuz yükselt. Bas bakayım şuna. Tamam aferin. Kristal almıyorum. Tamam şimdi savaş aldım yine.
Hı hı.
Bas. Bak adam iyi de bak. Yeni yeni e, şeye gittik. Yeni kare gibi şeyler var ya. Benimkiler bunlar değil. Haritaydı. Böyle harita harita geçtim. Bir sürü harita var. Ben bir de şeyler de yapıyorum. İ- İttifak. İttifak maçları da yapıyorum. Öyle.
Ben, ben, ben tek iki defa macera maceraya başladım.
İki defa derken
Hı? Ya, yani hep savaştım.
hani ittifaka.
Hı hı.
Macera değil o ittifak. Hangisine? Şuna cine geç. Cine geç.
Gel, bu.
Ay o öbürü öbürü. Ha, o. Hadi sen savaş. İyi dövüyorsun ha adam.
Hı hı, iyi de
İyi dövüyorsun sen adam.
Hı hı.
Sen niye çok konuşmuyorsun Eren?
Yasin. Hı?
Sen niye çok konuşmuyorsun? Hep sessizsin. Ben şu dediğimde. Sen e, bu arada kuzenim e, e, neydi sen gittiğin okul?
Hı?
Tıp okul değil mi? Hı hı. Tıp fakültesine gidiyor. Okul nasıl? Okul nasıl tatilin gidiyor değil mi?
Hı hı.
Peki arkadaşlar. Ben de iki bir alayım. İki bir. Adam alırlar falan. Güç yapsın alırlar. Kanalımız hiç vermiyor lan bize.
Evet, ağzını kırdım.
Ağzını kırdım adamı. Ver şimdi ben biraz oynayayım. <laughs> Ben de Şu haritayı da bitirelim. Şu adamla bir savaşalım. Iron Man gelecek aslında.
Spiderman'e geldik arkadaşlar.
Evet doğru diyor. Spiderman ama güçsüz değil mi ya? Şu bende o adam vardı ilk haritalarında.
Hı hı.
Yani iyi dövüyor adam. Gücü iyiydi.
Evet.
Güzel bir adam vardı bende. O, o benim eski oyunumda. Tekrar.
Bir daha bir daha Spiderman'in silah, bir daha Spiderman'in siyah, siyah olan şeyi var.
He o e, buz kırıcı mıydı adı? Simsiyah siyah, silahlı bir şey.
Hı hı.
Hani ekranda gösteriyor. O, o çok güzel ama çok şey ya, pahalı. Parası. dört bin e, fazla öyle para istiyor onda. Zaten sadece oyun parası herhalde. Ya adam iyi biliyor adam şu anda. Adam iyi oynuyor. Uhu, onu yenmiyoruz kardeş. Bak şimdi özel gücünü kullanacak. Bu özel gücünü kullanacak şimdi. Kullanamadım gitti abi. Buraya vuruyor. Bak şimdi öldü vallahi. Şöyle can sıfırdan.
Güzel gücünü kullanmadık, korumaya yaptı.
Kullanmak lazım. İşte bunlar gerçek şey değil mi? Aha bak kullandı. Şimdi ben kullanacağım. Gördün mü? Şimdi iki üç tane vurmalık can kaldı. Çok canım gitmesin diye.
He, he, hep, hep böyle, hep böyle.
Ben? Ya çok kullanıyor bu şey ya. Kalkan çok kullanıyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim galiba. Bu, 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 bu oyunda hep böyle özel güç olursa böyle sürekli özel güç yaparlarsa çok komik olurdu değil mi?
Gel şöyle. Evet. Bu arada Şahin Göz, Şahin Göz'de de iki tane var. Güç. Ben hep ikincisini bekleyene kadar birincisini kullanıyorum. İkincisi iki saat sürüyor.
Hı hı.
Dur, e, dolmuyor hemen. Şimdi haritayı bitecek. Haritayı da şu adamı da bitirelim. İsterseniz bu adamı da öldürelim. Sonra artık e, videoyu kapatalım.
Hı hı.
Şu adamı da öldürelim. Gebertelim.
Bu adamın adını bilmiyorum ben.
Bilmiyorum. Mesela ben de bilmiyorum vallahi bu adamların ismini.
E neyse bakalım.
Demir Yumruk. Demir Yumruk bende de vardı. İyi adam dövüyor ama sana söyleyeyim. Ama bu bir, bir yıldız. Benimki dört yıldızdı. Yok dört müydü üç müydü hatırlamıyorum. Çok eskiden. Eskiden oynadım işte.
Benden bir yumruğu yirmi tane vurdum öldü.
O demir adam değil mi lan?
Yok demir, yok be, benim, şu benim tabletimde eklemiştim ya bir de.
Demir Yumruk. Ha.
İşte.
Kaç? Bu. Seninki kaç yıldızdı?
Benimki mi?
Üç yıldız falan değil mi?
Hı hı. Dört yıldız.
Çünkü ben de buna savaştım. Ya. Direkt öldü lan bu. Örümcek adamla savaştım bir de lan hiç bırakmadım.
Ben, ben, ben sana dedim.
Yirmi işte. Ya bu daha bu daha en kolay lan seninki. Bir vuruşta ölmez ki. Ölmez. Öyle, e, ancak ona otuz tane vuruş. otuz tane bile değil ya, daha az. Çok kolay bazıları ölüyor.
Hı hı. O mesela o
on değil, o kadar o kadar da değil. Bir vuruş sayma ya. Skor, skor. Bakalım kristal veriyor mu?
kız verdi.
Verdim, acele kristal herhalde öyle. Evet, şeyin düştü, git al, alırız dişini. Şey düştü Eren'in. Neydi? Ça çarkı.
Kaç
Stres çarkı düştü. Benim de stres çarkım var ama kardeşim kırdı.
Hı hı.
Çok güzel ağlıyor ama ya. Sesini.
Bir de bir de
Evet doğru. Sana, sana eskiden baktığımda ben de bir şeyden dedim. Bir şey yapana kadar. Ses görüyoruz mu arkadaşlar? Çok hızlı dönüyor ya. Ben hareketler de yapabiliyorum.
Hı hı.
Bir sürü.
Sen, sen speed çarkının şeyinden kullandım. Aslında, aslında öyle hızlı dönmüyor.
Yani.
Şeyinden kullandım. Şu şu çıksın.
He. Tamam tamam anladım anladım.
Sen o, o yüzden öyle dönüyor.
Tamam bir şey olmaz, al. Tamam o zaman artık arkadaşlar videoyu kapatalım.
Evet.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.